Seçim yasakları başladı, anket yayınlanmayacak. Ama bu anketleri yorumlamaya engel değil. Şimdi gelelim Abdulkadir Selvi'nin ağzından yorumlamalara. Oran veremeyeceğim ama önümde Optimar, Sonar ve Arede Survey'in anketleri duruyor. Erdoğan yüzde elliyi aşan tek aday olarak çıkıyor. Erdoğan şimdiden yüzde elli bire ulaşırken Kılıçdaroğlu yüzde kırk beş sınırında. Ayrıca kamuoyuna açıklanmasa da anket yapılmaya devam edecek. Son tura girilirken anketlerde iki eğilim dikkati çekiyordu. Birinci olarak son iki haftaya kadar yapılan anketlerde çıkan veriler seçimlerin ikinci tura kalacağı yönündeydi. İkinci olarak son tura girilirken seçimlerin birinci turda bitme ihtimali güçlenmeye başladı. Üçüncü olarak ise kazanma şansı olan adayların oyları artıyor. yüzde elli yüzde kırk beş dengesi. Dördüncü olarak üç güvenilir ankete göre Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde elli sınırını aştı. yüzde elli bir bandına ulaştı. Kılıçdaroğlu ise yüzde kırk beş sınırına yaklaştı. Beşinci olarak yüzde elli bandını aşan Erdoğan'ın birkaç puan daha alması durumunda ilk turda kazanma şansı yükseldi. Kılıçdaroğlu henüz yüzde kırk beş sınırını aşamadığı için seçimi kazanması için gerekli olan yüzde elli artıya ulaşma imkanı zor gözüküyor. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ deprem zamanında Diyarbakır'da hizmet vermişti. Seçimlerde ise AK Parti milletvekili adayı olarak Şanlıurfa'da çalışıyor. Selahattin Demirtaş ve Meral Akşener'in İmralı ile görüşme iddiaları üzerine Bekir Bey'i aramıştık. Bu vesile ile Şanlıurfa'daki seçim havasını konuştuk. Bekir Bozdağ tecrübeli bir siyasetçi. Bölgenin nabzını iyi tutan bir isim. Şanlıurfa'dan aday olması bir sinerji meydana getirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Şanlıurfa'ya geldiğinde Bekir Bozdağ şehrin en önemli sorunları olan su ve enerji konusunda bir görüşme yaptı. Erdoğan su ve enerji sorununun çözümü konusunda merkezi hükümetin de Şanlıurfa'ya destek vereceğini söyledi. Bozdağ, sorunları değil çözümleri konuşuyoruz ve hayata geçiriyoruz. Çözüm odaklı çalışmamız şehirde olumlu bir hava oluşturuyor dedi. Adalet Bakanı Bozdağ'a seçimlere ilişkin gözlemlerini sordum. Şanlıurfa Başkanımıza ve AK Parti'ye karşı sevdası çok yüksek insanların yaşadığı bir il. Gerçekten Cumhurbaşkanımıza da onun yol arkadaşlarına da Şanlıurfalılar olarak büyük değer veriyorlar.
Cumhurbaşkanımız buraya temel atma töreni için geldiğinde muhteşem bir kalabalıkla karşılandı. Meydandaki kalabalığın iki katı belki daha fazlası yol kenarlarında birikmişti. Ve o yüzden de Sayın Cumhurbaşkanımız Twitter hesabından Şanlıurfalı hemşerilerimize teşekkür ettiler. Şu anda da Şanlıurfa'da AK Parti oldukça güçlü bir durumda. Şu kadarını söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Erdoğan'a büyük şehirler içerisinde en fazla oy oranı olarak Şanlıurfa'dan çıkacak dedi. Tabii ki Öcalan'a gönderildiği iddia edilen ziyaretçi konusunu da sormadım değil. Meral Akşener yargıdan birini gönderdiler, ismini değiştirerek gitti diyerek nokta atış yapmıştı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ çok açık ve net bir şekilde yalanladı. Yalan söylüyorlar, yalan söylüyorlar dedi. Yani gidecek bir yargı mensubu böyle bir görüşme yapacak, bundan Adalet Bakanı'nın, devletin, ilgililerin bilgisi olmayacak. Böyle bir görüşme yok diye tepki gösterdi. Şimdi geçen seçimde Öcalan'dan getirilen mektubun AK Parti'ye verdiği zarar ortada. Tam da seçime giderken Meral Akşener iktidarın Öcalan'a birini gönderdiğini tespit ettiyse eline önemli bir koz geçirmiş demektir. Maksadınız iktidara zarar vermek değil mi? Meral Hanım, Adalet Bakanı'nın meydan okuması karşısında o isim kimse çıkar açıklarsınız. Böylece psikolojik üstünlüğü ele geçirmiş olursunuz. Hadi Meral Hanım, sıra sizde. Kimmiş o görevli, çıkıp açıklayın. Yoksa müfteri durumuna düşersiniz. Anayasadan Türklük tanımının çıkarılmasını H D P'lilere söylemeye cesaret edemedi. Bir tek Kandil ve bir de Ali Babacan bu cesareti gösterdi. Ali Babacan'ın Türklükle ilgili bir sorunu var herhalde. Önce anayasadaki Türklük tanımını değiştireceğiz demişti. dört Ocak tarihinde Deva Partisi Kurumsal İletişim ve Tanıtım Başkanı Sanem Oktar da Babacan'ı doğruladı. Anayasadan Türk tanımını kaldırmak istiyoruz dedi. Babacan'ın bu açıklaması siyaseti dalgalandırdı. Ama Babacan bu konuda en ufak bir geri adım atmadı. İktidara geldiklerinde anayasadan Türklük tanımını çıkaracaklarını söyledi. Anayasamızdaki vatandaşlık tanımı çok dar ve dışlayıcı bir tanım. Anayasamızda yaklaşık kırk yerde Türk kelimesi geçiyor. Türklük kelimesi geçiyor ama vatandaşlık tanımı ile ilgili bizim çok daha kapsayıcı, kucaklayıcı bir vatandaşlık anlayışına sahip olmamız gerekiyor dedi. Aynı zamanda Babacan, P K K'nın korkulu rüyası olan İHA'lara, SİHA'lara dokunacağız demişti. Ali Babacan, Kandil'in anayasadan Türklük tanımını kaldıracağız söylemine destek çıktı. Babacan, son olarak P K K'nın Suriye kolu olan Y P G'yi terör örgütü olarak görmediğini de söyledi. Bu durumda yolun Kandil yoludur. Yürü be Ali Babacan. Kim tutar seni diyor, başka bir şey demiyoruz.
Peki sizler Abdulkadir Selvi'nin bu açıklamalarına ve bu yazılarına katılıyor musunuz? Yorumlarda ifade etmeyi unutmayın. Aynı zamanda destek amaçlı videoyu beğenmeyi ve dostlarınıza da videoyu paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.